Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yerli otomobili Günsel Türkiye'de ilk kez görücüye çıktı. MÜSİAD Expo'da ziyaretçilerin beğenisine sunulan aracın test sürüşleri de yapıldı. Kanal 7 Haber'den Cihan Ünal ve Arda Ateş de aracı ilk deneyenler arasındaydı.
Günsel 350 kilometre menzile sahip bir araç. Oldukça sportif bir araç aynı zamanda. Sıfırdan 100 kilometreye 8 saniyede çıkabiliyor. %80'ini 30 dakikada şarj edebiliyoruz. Birçok parçasını yerli üretmeye çalışıyoruz. Türkiye'mizde üretilen parçaları da biz yerli sayıyoruz.
160 mühendis 10 yıl üzerinde çalıştı. Yavru vatanın gururu yerli otomobil Türkiye'de ilk kez görücüye çıktı. Büyük beğeni toplayan Günsel özellikleriyle göz doldurdu.
Kanal 7 ekibi olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ürettiği Günsel'i birlikte test edeceğiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ürettiği Günsel otomobilinin içerisindeyiz şu anda. Lansmanı 20 Şubat 2020 yılında yapılmıştı. Şimdi de MÜSİAD Expo'da tüm ziyaretçilerin beğenisine sunuldu.
MÜSİAD fuarında sergilenen Günsel'in iç ve dış dizaynı göz kamaştırıyor. Tasarımlarda yerli motifler dikkat çekiyor.
Aracımızı tasarlarken Kıbrıs'ın endemik hayvan türü olan Kıbrıs muflonundan esinlendik. Bir yaban keçisi gibi düşünebilirsiniz. Küçük bir hayvan ama aynı zamanda çok atik, hilal şeklinde boynuzları var. Hem aracın dış tasarımında hem bu iç tasarımda aynı özelliklere vermeye çalıştık.
2021 sonunda seri üretimine başlanacak aracın Türkiye pazarına da girmesi bekleniyor.
2025'te 30 bin üretim kapasitesine çıkmak istiyoruz. 15 bin metrekare kapasitemiz hazır durumda. Anavatana gelmeden olmaz. Bu yüzden ilk geldiğimiz yer tabii ki anavatan Türkiye'miz oldu.
Günsel'in direksiyonu sağda. Fuarı ziyaret edenler karşılaştıkları manzara karşısında büyük şaşkınlık yaşıyor.
Türkiye'de ilk başta gören herkes şaşırıyor direksiyonu sağda görünce. En kısa zamanda soldan direksiyonlu araçlarımızla üretmeye başlayacağız ve Türkiye'ye ihracatlarımızı soldan direksiyon araçlarımızla yapacağız.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yerli aracı Günsel 21 Kasım Cumartesi akşamına kadar TÜYAP Fuar Merkezi'nde ziyaret edilebilecek.
Günsel, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ve Türkiye'mize hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun.